Değerli basın mensupları, birçoğunuzla zaten uzun yıllardır tanışıyoruz. Çünkü Pendik Belediyesi'nde Erol Bey'le beraber ben de uzun yıllar hizmet vermiştim. O zaman da birçoğunuzla tanışma fırsatı olmuştu. Önce şu, ben hem Pendik'te hem Maltepe'liyim, onu söyleyeyim. Haziran'dan Ekim'e kadar Pendikli, Ekim'den Mayıs sonuna kadar Maltepe'liyim. İki ev ama tek eşli iki evim var, onu söyleyeyim. Bir seçime gidiyoruz. Tabii Türkiye'de her seferinde, her girdiğimiz seçimde bu seçim Cumhuriyet tarihinin en önemli seçimi denir. Bu seçim için de aynı şey söyleniyor. Ancak gerçekten de altını çizelim ki her seçim en önemli seçimdir. Çünkü Türkiye sürekli değişen, dönüşen ve kendisine biçilen kalıpların dışına taşmanın mücadelesini veren bir ülkedir. Böyle bir ülke attığı her adım bir önceki adımdan daha önemli olmak, daha stratejik olmak mecburiyetindedir zaten. Erol Bey'in de belirttiği gibi inşallah 2015 seçimlerinden sonra Türkiye bir yandan kendi sivil anayasasının hazırlıklarına girerken bir yanda inşallah Türkiye'yi bürokratik vesayetten de kurtaracak ve hızlı ve etkin karar alma sürecini aşacak olan başkanlık sistemini de Türkiye tanışacaktır diye ümit ediyoruz. Yine gerek demokratik açılım olsun, gerekse uluslararası politikalardaki açılımlarımız inşallah 2015'in ikinci yarısına itibaren semerelerini vermeye başlayacaktır. Ancak bir hususun altını özellikle çizmek istiyorum. 3-5 ağaç bahanesiyle başlatılan bir süreçten bugüne Türkiye'ye sürekli mesajlar verilmek isteniyor ve Türkiye sürekli kendisine biçilen senaryoya sadık kalmaya zorlanmaya çalışılıyor. Türkiye bu zorlamalara direniyor ve bu zorlamalara rağmen Türkiye halkımızın ve coğrafyamızın hakkını koruyabilmek için gerekli adımları atıyor. Gezi Parkı ile başlayan ve birbiri ardına bize had bildirmeye gayretlerine matuf olan girişimler elhamdülillah halkımızın feraseti ve sağduyusuyla da atlatıldı. Ve şimdi tekrar seçime girerken mesaj üstüne mesaj vermeye başladılar. Ancak her zaman olduğu gibi halkımız mesaj verenlere mesajını sandıkta verecektir. Türkiye'ye mesaj vermeye kalkanlar, Türkiye'ye hak bildirmeye kalkanlar 7 Haziran'da sandıklar açıldıktan sonra bir kez daha bu halkımızın ferasetini ve iradesini göreceklerdir. Elhamdülillah biz dün ne dediysek bugün de bunu diyoruz ve 7 Haziran geçerse aynı şeyi söyleyeceğiz. Çünkü biz halkımızın yanında ve biz halkımızın geleceğiyle ilgili çaba gösteren bir siyasi hareketiz. Ne bir yerlerden talimat alıyoruz, ne bir yerlerinin yangınına benzin taşıyoruz. Hayır, biz hizmet için yola çıktık. Önümüzdeki süreç bazı çirkin gelişmelere sahne olabilir.
Özellikle Türkiye'deki seçime gölge düşürmek isteyen bazı mihraklar yine değişik hareketlere gelebilirler. Ama gerek halkımızın sağduyusu ve gerekse basınımızın inşallah göstereceği hassasiyetle biz bu süreci sağlıklı olarak atlatacağımıza inanıyoruz. 7 Haziran'dan sonra yepyeni bir Türkiye doğacak. 7 Haziran'dan sonra artık senaryoya uyan değil, senaryoyu yazmaya başlayan bir yeni Türkiye'nin inşasına hep beraber şahit olmuş olacağız. Mevlam böyle bir Türkiye'ye ulaşmada seyirci değil, vesile olanlardan bizleri eylesin diye dua ediyor. Hepinize hayırlı günler diliyorum.